Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Yeni gelişmelerle karşınızdayız. Rus donanmasının Amiral Grigorovich sınıfı fırkateyni bugün Karadeniz'de hava harekatına katılıyor. Helikopterler bu geminin üzerinden havalanmış durumda. Denizcilik uzmanı Ben Sutton'a göre gemi üzerinde İHA'lar da olabilir. Çok sayıda savaş gemisi Karadeniz'de faaliyette görülürken ancak uydu görüntüleri yalnızca bölgenin doğu tarafını kapsıyor. O yüzden detaylı olarak bilgi aktaramıyoruz. Son durum haritasına bakalım. Ukrayna-Rusya son duruma bakalım. Görüldüğü gibi doğu bölgesinin dışında burada en batıda Trandinyaster'de de patlamaların olduğu görüntülenmiş durumda. Önceki videomuzda söylemiştik. Moldova'yı Ukrayna'ya bağlayan bir noktada hedef alınmıştı. Bunun da detaylarını aktaracağız. Öncelikle dostlar son duruma bakalım. A B D Dışişleri Bakanı'ndan açıklamalar geliyor. Putin Ukrayna ile müzakere konusunda ciddi değil açıklaması yapıldı. Yine çok sayıda bölgede sirenlerin çaldığını görmektesiniz. Tek tek bunları okumayacağız. Zelenskiy konuştu. Rusya'nın Ukrayna'daki nükleer santrallerdeki eylemlerinin yeni bir felaketi tehdit ettiğini söylerken A B D Savunma Bakanı da konuşuyor. Ukrayna'ya güçlü desteğimizi sürdürüyoruz. Rusya'nın Ukrayna'da nükleer silah kullanma konuşmasının tehlikeli ve yararsız olduğunu söyleyen açıklama yapıyor. Yine kendisi Rusya ve Ukrayna için müttefik yardımı sağlamak için aylık olarak toplanacak temas grubu kurulduğunu da söylüyor. Bu açıklamaları da geçelim. Herson Oblast'ında Ukrayna'nın altmışıncı Mekanize Piyade Tugayı'ndan Rus ordusuna ait Orlan keşif İHA'sının düşürüldüğüne dair fotoğrafı da görmektesiniz. Zaporojye bölgesinde Spasivka köyüne füze isabet etmiş durumda. Buradan da haber paylaşılıyor. Rusya Savunma Bakanlığı Kiev'de karar alma merkezlerini yüksek hassasiyetli silahlarla vurmaya hazır olduklarını belirten açıklama yapılıyor. Yani doğrudan hükümet vurulacak veya Cumhurbaşkanlığı vurulacak. Çok sayıda bölgede sirenler çalıyor. Bunları da geçiyoruz. Moldova'dan açıklama geldi. Cumhurbaşkanlığı ofisi toplanmış durumda. Milli Güvenlik Kurulu bazı önlemler alıyor. Birinci önlem, polis güvenlik bölgesine bitişik bölgelerde trafiği kontrol etmeye başlayacak. İkinci madde, kolluk kuvvetleri ülke sınırları içerisinde devreye gezecek. Üçüncü madde, kritik altyapı tesisleri korunacak. Moldova Cumhurbaşkanı Sandu'da konuşuyor. Trandinyaster'de gerilimin tırmandırılmaması için tedbir alacağız açıklamasını yapıyor. Uluslararası Atom Enerji Direktörü de Çernobil nükleer santralindeki reaktörde radyasyon seviyesinin anormal olduğunu söylüyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres de Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'la görüştü. Dnipropetrovsk bölgesinde Marinska köyünde Rus füzesini görmektesiniz. Bir eve isabet etti.
Yine dostlar bir bölgeye füze fırlatılmış durumda. Rus füze saldırısı Odessa bölgesindeki Dinyester Limanı üzerindeki köprüyü hedef alıyor. Trafik kapatılmış durumda. Rus ordusunun bombardımanı sonucunda bir bölgede hasar var. Yine Rus ordusu Popasna'ya ateş açtı. üç ölü. Şehirde sokak çatışmaları devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Putin'le görüştü. Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna arasında kalıcı bir barışın tesisi için elinden gelen en iyisini yapmaya devam edeceğini söylüyor. Moldova Cumhurbaşkanı Transdinyestier'deki olayları ki bu haberi demin aktardığımız için toplantı öncesindeki haberi aktarmaya gerek yok. Yine Transdinyestier'deki Maya köyü yakınlarında meydana gelen patlama sonrasında iki radyo vericisinin imha edildiği de duyuruluyor. Rus birlikleri Mariupol'da Azov fabrikasını bombalamaya da devam ediyor. Ukrayna kuvvetleri de dört Rus askeri aracını A T G M ile hedef alıyor. Moldova'nın Transdinyester bölgesinde ki ayrılıkçı bölgesi olduğu hatırlatılmış. Burada patlama olmuş durumda. Yine aynı görüntüler paylaşılmış. Bunun dışında dostlar görüldüğü gibi gündem daha çok Transdinyestier'deki olaylar üzerinde. Diğer haberleri aktarmaya gerek yok. Başka haberlere bakalım. Çin'e gidiyoruz. Çin'in Guangzhou kentinde Covid on dokuz kısıtlamalarının kalkmasının ardından günlük yaşamın normale dönmeye başladığını görmekteyiz. Anadolu Ajansı neredeyse bir aydır kısıtlamaların yoğun olduğu ve insanların sık sık eylem yaptığı Guangzhou kentinden görüntüler yayınlıyor. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Yerkebulan Sapayev'i kabul ediyor. Külliyedeki kabulde Büyükelçi Erdoğan'a güven mektubunu sunmuş durumda. Eşi, çocukları ve bazı büyükelçilik mensupları da Erdoğan'a takdimin ardından hatıra fotoğrafı çekiliyor. Benzer şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop ve heyetinin Bosna Hersek'in ilk Cumhurbaşkanı merhum Aliya İzzet Begoviç'in Koçevi şehitliğindeki kabrini ziyaret ediyor. Bosna Hersek'e resmi ziyarette bulunan Şentop, Kovaçi şehitlik anıtına çiçek bırakarak İzzet Begoviç'in kabri başında dua ediyor. Şehitlik ziyareti sonrasında tarihi Baş Çarşı'yı ziyaret eden Şentop, burada halkla ve esnafla sohbet etti. Daha sonrasında Gazi Hüsrev Bey Camisi ve kütüphanesini gezdi. Şentop ardından Bosna Hersek Temsilciler ve Halklar Meclisi divanları üyeleriyle görüştü. Temsilciler Meclisi'ndeki görüşme kırk beş dakika sürerken Şentop'un akşam Travnik'te iftara katılmasının planlandığı ki bu videoyu izlediğiniz takdirde muhtemelen katılmış olacak.
Çok hızlıca Orta Asya medyasından haberlere bakalım. Özbekistan dokuz Mayıs'ta askeri geçit töreni düzenlemeyeceğini duyuruyor. Bizzat Özbekistan tarafından resmi açıklama yapılırken Özbekistan'da dokuz Mayıs'ın Zafer Bayramı değil, Anma ve Onur Günü olduğu da not düşülüyor. Bilindiği gibi Rusya'da yapılan Zafer Bayramı geçit törenlerine genellikle eski Sovyet Türk ülkeleri de katılım sağlıyor. Bakalım bu sefer hangileri katılacak? Özbekistan dış altın piyasasında Rusya ile rekabet etmeyeceğini de duyuruyor. Bizzat Özbekistan Cumhuriyeti Yatırım ve Dış Ticaret Bakan Yardımcısı tarafından açıklama yapıldı. Özbekistan'ı üç ayda altı yüz binden fazla turistin ziyaret ettiği de duyuruluyor. Özbekistan'dan Rusya'ya otomotiv parçaları tedariğinin düzenleneceğine ilişkin yeni bir yasa kararı açıklanmış. Bu kapsamda düzenleme yapılacak. Amerika Birleşik Devletleri'nden açıklamalar geldi. Türkmenistan'ı din özgürlüğü alanında özel kaygı listesine eklemiş durumdalar. A B D'nin listesinde hangi ülkeler var derseniz, listedeki ülkeler Burma, Çin, Eritre, İran, Kuzey Kore, Pakistan, Rusya, Suudi Arabistan, Tacikistan, Türkmenistan, Afganistan, Hindistan, Nijerya, Suriye, Vietnam yer alıyor. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'a sekiz at hediye edilmiş durumda. Türkmenistan At Günü'nden geçen gün bahsetmiştik. Bugün kendisine sekiz adet at hediye ediliyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev partisinden çekileceğini açıklıyor. Bugünden itibaren partinin başkanı olarak yetkilerimi sonlandırmaya ve partiden çekilmeye karar verdim. Bu adım semboliktir. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine olan güvenin göstergesidir açıklaması yapılmış. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Rusya Federasyonu Sanayi ve Ticaret Bakanı Denis Manturov'u kabul ediyor. Bu şekilde haberde aktarılmış. Dediğimiz gibi Orta Asya basınından kısa haberleri aktardık. Hoşça kalın.